Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Hospital Tycoon'un ikinci bölümündeyiz. Ee, Toprak yanımda bu sefer. Toprak geliyor mu?
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şimdi tarakterimi göstereceğim.
Abone olup like at.
Abim tarakterimi e, yaptı. Tarakterimi zaten vardı ama abim onu değiştirdi. Şimdi tarakterimi gösteriyorum.
Arkadaşlar karakter Arkadaşlar karakterinde biraz değişiklik yaptık Toprak'ın. Bu arada aşağıdan Toprak gelene kadar hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Biz sizlere emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını siz de bizlere abone olup like atarak verebilirsiniz.
Abi server dolu.
Server mu dolu? Arkadaşlar biz bir server değiştirip gelelim o zaman.
Paramı nereden alıyor?
Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz.
Abi paramı nereden alıyor?
Ee, şuraya gidiyorsun. Tamam. Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz. Facecam'ı açayım şöyle. Toprak yanıma sakın gelme. Yan tarafta Toprak oynuyor. Ekranımı ayarlayayım.
Param çok mu?
Tamam arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yok.
İkinci bölümdeyiz.
Abi kırmızı, kırmızı yere gittim, paramı vermiyor.
He. Benim bak yukarıda param var. Ama Toprak biraz konuşma da ben bir şeyler anlatıyorum. Bu arada herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bunu unutmayın. E, yorum yorum atarak bana ne diyeyim? Bana yorum atarak işte yorum yorum atarak söyle yorum atarak yorum atarak deneyebilirsiniz. Yani kalp atacağımı göstereceğim. Burada ne ne oluyor ya? Toprak da bu arada kendi hastanesini kuruyor.
Abi paramı alamıyorum.
Son paramı çektim. Bu ne, burada ücretsiz bir şey var.
Ben şimdi paramı aldım.
Al. Bu ne ya? Tamam boş ver.
Abi paramı alamıyordum.
Tamam anladık.
Paramı aldığım yeri buldum.
Bu arada beş yüz otuz K param oldu. Hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Biz emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını siz de bizlere böyle verebilirsiniz. Bu arada dışarıda bir şeyler var. Garajın orada ambulans falan alacağız. Bu videoya da on like bekliyorum.
Abi evime gelebilirsin. Evimi yapıyor.
Toprak şu anda ben hiçbir yere gelemem.
Neden?
E şu anda ben de evimi yapıyorum. Yani hastanemi kuruyorum.
E, ben ev, e, o zaman e, evime de e, ben evime de gel.
Dur bir dakika.
Evimi bir daha de evimde.
Tamam gezeriz sonra. Şu anda arkadaşlara hastane o şeyini gösteriyorum.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Şu an toprağa bir sürpriz yapıyoruz.
Ben neler alayım? Şunu alayım.
Bu nasıl geri gidiyor ya?
O tamam aldım. Şimdi bunu alabiliyorum. Daha ne alabiliyorum? O biraz pahalıymış.
Tamam bu bozuk.
Ben ben şu paramı alayım.
Bundan indim.
Vay, param çokmuş.
Bu arada üst kata çıkıyoruz.
Ben çok alayım. Ben üst kata çıkamadım henüz.
Şunları almayı unuttum. Bu ne ya?
Çok pahalı. Çok pahalıymış.
Tamam.
Kapıyı da bakmak çok pahalı. Eşya almışım şöyle.
Toprak biraz sessiz ol. Alo.
Tamam.
Başımız ağrıdı burada ya.
Bir şey aldım oynarsa. Şuradan paramı alayım.
Üst kata çıkıyoruz.
Yoo.
Tamam üst katın zeminini aldık. Şu parayı da çek.
Şunu ben de alayım. Radar aldım.
Tamam bu sefer paramız yok.
Ben radar aldım. Param ne kadar? Ne alabilirim?
Abi bu ne?
Orada orada e, alabileceğim şey var.
Tam üç bin üç bin veriyor, artık alacağız. Para bitti.
Ben bir şey mi aldım? Yok ben bir şey.
Para direkt bitti abi.
Param ne kadar?
Bu ne?
Yoo, üç yüz elli bin, iki bin.
Ya abi biz bunlara para mı verdik ya? Boş boş şeyler. Lan para hızlı birikiyor. Abi birik. Para lazım bana. kırk bin daha hadi.
Bana param çok. Ne alabilirim?
Hadi. Versene parayı. Tamam.
Ben şurada
<sighs> Yoruldum artık ya.
hiçbir şey alamıyorum. Ekleyeyim de ben.
altı yüz yetmiş K.
Kapıcı paramı da ekleyeyim.
Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Biz biraz daha para kasıp gelelim.
Ben şunu alayım.
Yoksa da, yani para kasarsak daha iyi olacak.
O param çok.
Siz de biz para kasarken hemen aşağıdan on like hemen atın, on like. Abone olun. Bildirim zilini açın. Her video bildirim zilini açarsanız da her video atışımızdan haberdar olursunuz.
Abi geliyorum ben, kapıyı açtı tamam mı? E, ladar aldım kapıma.
Tamam.
Açacağım.
Tamam. Arkadaşlar hadi biz ne biz para biriktirelim. Siz de hemen aşağıdan abone like atın.
Şunu alayım ben.
Bildirim zilini açarsanız her video atışımızdan haberdar olursunuz ve yorumlarınızda hepsine üç bin tane, on bin tane ne kadar varsa hepsine kalp atmaya çalışacağım.
Pahalıymış. Param.
Şimdi biz biraz para kasıp gelelim. Arkadaşlar şimdi videoya devam ediyoruz.
Adam mı?
Bakın ne kadar para kastım.
Adam nerede?
Baksanıza. üç nokta yirmi sekiz milyon para. Çok iyi abi.
Bu da
Artık ne görürse kalıyoruz. Her şey ücretsiz.
Abi yardım edin.
O ne? Dur.
Adam var evimde. Biraz önce seni öldüren adam.
Tamam.
Beni öldürüyor.
Tamam. Ben şu anda Toprak, ben şu anda takip neydi bizi izleyenleri e, ev, ho, hastaneye gösteriyor.
Öyle yapıyorum. Abi beni öldürme. Abi.
E Toprak biraz sessiz olur musun? Alo.
Abi Allah'ım öldü. Ölmüyor.
Işıklandırmaları falan alıyorum.
Adam evimi de diyor da. Abi adam beni öldürmüyor, evimi de diyor.
Ayo. Abi milyonlar istiyor.
Nasıl? Abi ben yani ikinci datı yapacağım.
iki milyon param kaldı şunlara.
Abi ben ikinci data deliyorum.
E ben zaten ikinci kattayım.
Ben ikinci data delemedim. Paramı harcadım yanlışlıkla.
bir nokta kırk milyon mu?
Yanlışlıkla paramı harcadım.
Tamam anladık. Hadi abi biraz daha hızlı. Tamam.
Ben yukarıya gideyim. Bir şey almayayım ama. Hı?
Biraz sessiz olabilir misin? Takipçilerimiz bizi duymuyor da.
Pahalı biraz. Piyoy.
Neymiş? Bunu da aldık. Yok.
Yapıyor, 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 yapıyor.
Parayı çekeceğim.
Benim tadı biraz geçeceğim dedi. Abim beni düştü.
Tamam, ilk katın duvarını çektik.
Ben evimin üstüne de diyorum. Abi evime de biraz evimi de.
Tamam arkadaşlar, biz biraz daha para kasalım. Siz yine like'ınızı, abonenizi atın. E, yorumunuzu da yapın hemen.
E, para, param da biriktir o halde.
Evet, hemen aşağıdan abonenizi, like'ınızı atın. on like bekliyorum bu videoya.
Abi param da biriktir diyorum. Evet.
Arkadaşlar videoya devam ediyoruz şimdi. Ne kadar param var? on milyon.
Benimki at. Benimki ne kadar bak?
Dur bakayım. Seninki de altmış iki K.
Yo benimki çok fazla. Oraya da ver.
Toprak parasının çok fazla olduğunu sanılıyor ve yanılıyor.
Yo param çok. Tam senin için anca yalan değil. Paramı harcayacağım. Parayı harcayacağım boşuna.
Burada çok fazla param var şu anda. Ne alabilirim?
Şu anda ben paramı harcıyorum.
Dropper'ları alayım. Tamam harca.
Param şu anda o kadar bir çok ki.
Şu anda şunları alayım.
Paramı harcıyorum.
Ne varsa almak lazım artık. Zaten
Ne varsa onu alıyorum.
bunları al abi, ucuz şeyler.
Ucuz. Ucuz.
dört yüz kırk milyon.
Ucuz.
Bu ne? iki milyon. üç. Abi. Şunu alayım da ben ne olur ne olmaz.
Ne vardı onu harcıyor.
Tamam, güzelmiş bu.
Parançota. Artık parançota daldı. Abi parançota daldı.
Benim de.
Param o, param o sırada çok olmuş. Param o sırada param çok.
Bana alabileceğim bir şey var mı? Bu ne?
Alabileceğim bir şey var mı benim?
Şunu alabiliyorum.
Ee, ben ne alabilirim? Alabileceğim bir şey var mı bende?
Bunlara bu kadar.
Ben bir şey alamıyorum. Param çok da bağlı. Şunu alayım. altı yüz seksen dokuz.
Şimdi toprağa, şimdi toprağın yanına gideceğim. Ya, sessizce ambulansımla.
Yok artık. Yok. altı yüz seksen dokuz. Evet. Yok yok. Allah Allah. altı yüz seksen dokuz de bende yok ki.
Ambulansla.
Abi yok vermiyor. Bende yok.
Bindim ambulansa, gidiyorum şimdi.
Bakayım.
Toprağın bir sürprizde bulunacağım yanına gidip. Ambulans gitmiyor. Abi biz de ineceğiz buradan, ne yapak? Ne yapacağız? Arkasından bunu tokatlayacağız. Git abi.
Param o kadar da çok ki şu an.
Aa, gitti.
Şuradan bir şeyler alayım ben.
Kendisi gidebiliyor.
Wow.
O zaman ben bunu şöyle arkasına bineyim.
Param o kadar bir çok ki şu anda.
Toprak!
Ne?
Ambulans kendi kendine gitmeyi başardı. Kendi kendine.
Ben, ben kapımı açık bırakmışım. Kapımı da baktım şimdi.
Şimdi toprağın evine küçük bir sürprizde bulunacağız. Ama bu sefer çok değişik bir sürpriz olacak. Çünkü arkadan arkaya bineceğim. Yani öne binmem lazım ama.
Abi benim küçük yerime der. Buradan der. Evet. Adamlar adamlar için bir yere der. Bak buradayım der. Der. Evet abi şuradan der. Sen eve nasıl geldin? Ben orada bir şey görmedim. Herhalde bir botun evine.
Kenarda.
Ben mi? Ben bir şey gördüm gibi. Orada bir şey görmüştüm.
Kenarda.
Ben ne Nerede o? Bir şey gördüm ama. Odalarda olabilir. O odalarda da yok.
Görmüyor beni.
O nerede ya?
Aşağıda. Şu anda rol yapmaya çalışıyor. Ben de hiçbir şey söylemedim.
Doğru. Aşağıdasın neredesin? Bir daha seni bulamıyor. Sürpriz dedi ama. Yoluna.
Selam. Bana baksana bir.
Sen onu nereden aldın? Yok abi abi.
<laughs> Evine bir başka birisi daha gelmiş ve
Abi sen öldürdün.
mezarda <laughs> görüşürüz. Gittim.
Medada dürüst dedi.
altı milyon param var. Bu parayı harcadıktan sonra videonun sonuna geleceğim.
Neden?
E, çok uzun oldu.
Neden çok uzun olmuş?
Arkadaşlar bu oyunun biteceği yok. Üçüncü bölümü de gelecek bu oyunun. Tabii on like gelirse.
Abimin yanında ben de olacağım.
on like gelirse sonraki bölümünü çekeceğim. Şu parayı da çek.
Senin ne kadar paran var?
Şu an gözükmedi. Şu an gözükeceksin.
Yuh! Altı bin param var ya.
Altın bile değil de yani. Al abi şunları.
E, ben de kendi paramı harcadıktan sonra videonun sonuna geliyor.
Bunları.
Çünkü param o kadar bitti. E, paramı harcayamıyorum, param bitti.
Şu anda gördüğüm her şeyi almaya çalışıyorum. bir milyon gitti buna.
Bir milyon gitti de. O zaman neden tam? Senin ne kadar paran var?
Dur dur. Var var çok.
Çok vallahi. Oyun oynuyor.
Abi milyonlar istiyorsun sen benden.
Ta, abi tam benden milyonlar mı? Abi bir şey diyeceğim de.
Ne kadar istiyor bunlar? Of, tamam arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna gelelim. Nerede gerek?
Neden mi? Param mı bitti?
He, param bitti. Ben de videonun sonuna geliyorum. Yatakta bitirek videoyu.
Ya, neden yatattım?
Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmadıysanız hemen aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Benden.
Yorumlarınıza kalp atmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız da her video atış, atışımızdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bana.